Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sims'te Harry Potter yapıyoruz. Hadi gelin başlayalım. Şimdi ilk olarak saçından başlamak istiyorum. Şimdi Harry Potter'ın saçları ortadan ikiye ayrılmış. Yani biraz yandan. Ve darmadağın saçlara sahip ve kahverengi olması gerekiyor. Aa, bunun bir ton açığı, bunun bir ton koyusu. Ben sizlere video çekmeden önce çok fazla bakmamaya çalışıyorum. Ve o yüzden de böyle aksilikler olabiliyor. Bu da olmaz ki. Bu mu? Bu da değil. Tamam, bu olsun artık, yapacak bir şey yok. Şimdi yüzünü falan da değiştireceğiz. Yüzü biraz daha küçük Harry Potter'ın. Şimdi bu saç olmadı. Az oldu yani. Çok olmadı. Buna bakayım. Bu hiç olmadı. Başka bu. Çok kötü. Tamam, bu oldu bence. Bunun kahverengisini alalım. Şimdi birazcık yüzünü ufaltalım. Değil mi? Aa, neden gelmedi? Ha. Baş. Birazcık daha ufak yüze sahip olmalı. Heh. Başın genişliği de biraz daralsın. Yani yanak dolgusu. Böyle bir insan değil o. Heh. Yanak yüksekliği. Tamam. Çene genişliğine bakalım. Oha, çene. Ay. Çenesi bu kadar geniş değil ama o kadar da sivri değil. Şöyle tam ortada. Şimdi çenenin konumu. Şimdi Harry Potter'ın çenesi birazcık basık bir çene. Şöyle falan, evet. Dudağı gerçekten çok kötü. Bu kadar büyük dudak olmamalı. Şimdi şu da çenenin profili. Bence böyle iyi. Şimdi dudağını hemen düzeltmek istiyorum. Gerçekten çok kötü dudağı. Şimdi küçük bir dudağa bir tıklayayım. Ha, şimdi biraz daha yani şöyle böyle oldu. Şimdi ağız yüksekliği iyi. Ağız genişliği biraz daha küçülebilir. Harry Potter'ın çünkü minyon bir yüze sahip. Dudak kalınlığı artabilir. Ağız profili de şu yandaki öne arkaya gelme profili. Bunun çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Şimdi burnu biraz daha yayvan ve küçük bir buruna sahip. Bunun içinde şimdi şuradan biraz daha yayvan. Ay, bu da şey. Şimdi şu en uygun ama bunu değiştirelim. Burun uzunluğu biraz küçülttük. Burun yüksekliği biraz daha yüksek olabilir. Tamam. Burun biraz daha geniş.
Burun kemeri yok değil mi? Şöyle. Tamam, bence böyle iyi. Burnu da oldu. Şimdi kaşları neden kırmızı? <laughs> Kaşlarını hemen düzeltelim. Bunu da bir kahverengi yapalım. Tamam, böyle iyi. Sonra kulakları birazcık büyük. Harry Potter'ın kulağı bu kadar büyük değil. Şimdi kulağın boyutunu küçültelim. Tamam, böyle iyi bence. Ay, bence benzedi. Bir gözlük takalım. Çünkü gözlerinin yanlarını biraz daha çökmesi gerekiyor ama onu ayarlayamıyorum ben. Şimdi vücudunun çok önemli değil. Bir gözlüğe bakalım. Gözlük var mıydı acaba? Hiç hatırlamıyorum ki. İnşallah vardı. Şimdi bu var. Olmaz. Bu var. Olmaz. <laughs> Alışverişe gidelim. Ne yazık ki yuvarlak yuvarlak gözlükler yok. O zaman elimizde olanı kullanacağız. <laughs> Bu da hiç benzemedi. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Bunu takacağız çünkü başka gözlük yokmuş. Ben hiç düşünememiştim. Ama çıktıysak bir yola devam ediyoruz. Tüm hızımızla. Evet, tamam. Şimdi üstümüze ne giyeceğiz? Harry Potter bazen çok günlük giyinebiliyordu yani. Böyle okul dışlarında formayla değil de normal haliyle geziyordu. Bakalım formaya benzer bir şey bulabileceğiz mi? Ama ben formaya benzer bir şey bulabileceğimizi düşünmüyorum. Bu yüzden de normal bir tişört ve böyle daha çok kapri giyiyordu bence. Ben yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama yani öyle. Ama biraz daha böyle şey giyiniyordu. Böyle sportif. Böyle ceket falan içinde şey. Ama bazen de çok resmiydi. Bilemedim ya. Ne yapsak ki? Biraz resmi yapacağım. Resmi sanırım daha çok. Yani bir gömlekli gibi bir şey giydirmek istiyorum. Üst giyim. Ha, bunu giyebilir yani Harry Potter. Bak mesela bunu giyemez. Bu belki. Hayır. Hayır, hayır. Bence en baştaki iyi değildi. Bunu mu beğenmiştim? Evet, bence bu iyi Harry Potter için. Rengini değiştirelim ama. Rengi olmaz.
Şimdi birini düşünmem lazım. Daha çok böyle bir renk giyer mi? Biraz daha koyu giyiyor. Tamam, bu iyi bence ya. Bir de pantolon giydirelim. <laughs> Böyle bir pantolon giymez o. Tight. Peki pantolonun çirkinliği. Gerçekten Sims Mobile'de pantolon yok. Alt giyim çökmüş durumda. Tamam, bunu giysin yani. Bence oldu. Siz de bana kendi Harry Potter'larınızı yapıp Instagram adresime göndermeye ne dersiniz? Ben de onların beğendiklerimi videomda gösteririm. Nasıl fikir? Bence çok güzel bir fikir. Siz de Sims Mobile'de Harry Potter'larınızı yapıp bana gönderin. Aşağıda link var. Oradan gönderebilirsiniz. Hadi şimdi devam edelim. Şimdi ayakkabı giydirmem gerekiyor bir de. Ayakkabıyı göremedim. Ha. Normal bir ayakkabı giydireyim de bu çok kötü. Hemen bakıyorum. Aşırı kötü. Bence Converse giysin. Converse'den şaşmayız. Bakalım bir şöyle uzaktan. Bence Harry Potter'ı anımsattı. Sizce? Gerçekten güzel oldu. Bir sonraki videoda hangi karakteri yapalım? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi ve Harry Potter'larınızı göndermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.